Hocam merhabalar, lepistesim ne zaman doğurur? Erkek lepistesle dişi lepistesin arasında ne geçti? Gönül yardan geçer mi?
Arkadaşlar merhabalar. Bu video iki bin yirmi dört yılında hobi ile ilgili neler oldu genel bir değerlendirme videosudur. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru Hobi kanalına hoş geldiniz. Bu video sohbet muhabbet videosu olacak. Videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. İlk bölümde iki bin yirmi dört yılı değerlendirmesini yapacağız. İkinci bölümde ise sohbet muhabbet ederiz. Daha önce bir hazırlık yapmadığım için doğaçlama gidecek. iki bin yirmi dört yılında neler oldu? iki bin yirmi dört yılında dikey yayınlar sayesinde bayağı bir abone sayım arttı. An itibariyle yaklaşık sekiz bin yüz kırk beş abone bu kanal. Tabi aslında organik abone olması önemli. Yani katılımcı abonenin olması önemli. Belli bir sürede etkileşimde bulunmayanı YouTube belirli aralıklarla siliyor. Çünkü bir ara abone sayım sekiz bin iki yüz yirmi kadardı. En son sekiz bin yüz yetmiş dörde kadar düştü. Benim için çok da sıkıntı değil. Bu kanal bilgi paylaşım kanalı. Bilgi almak isteyene bilgi vermeye çalışırım veya ben de yeni bir şeyler öğrenirim. Yani demek istedim, gelmek isteyene kapım her zaman açık. iki bin yirmi dört yılı içerisinde akvaryum canlısı dışındaki türler hakkında da elimden geldiğince bilgiler vermeye çalıştım. Yine sizlerden istek gelirse akvaryum canlısı dışındaki türler hakkında da bilgiler vermeye çalışırım. Aynı zamanda ansiklopedik bilgiler içeren videolarda çekmeyi düşünüyorum. Teraryumlarla çok ilgilenemedim. En son çekmiş olduğum teraryum videosunda editlemesi bayağı bir vaktimi aldı. Araya birçok video girince teraryum videosu editlemesi de biraz geç oldu. Bu yıl içerisinde fanus algısını elimden geldiğince kırmaya çalıştım. Fanus algısı nedir? Yani fanus içinde balık bakma düşüncesidir. Kısaca bu şekilde özetleyebilirim. Fanusta balık bakmaya niyetlenen birkaç arkadaşımı bu düşüncesinden çok şükür vazgeçirdim. Eğer sizlerden istek gelirse konu ile ilgili ayrıca bir video çekerim. Panda izopodları maşallah bayağı bir çoğaldı. Ayrıca teraryumlarda istenmeyen misafirler olan mite'lar hakkında da bir video çekmeyi planlıyorum. İnanın kafamda hobi ile ilgili pek çok video çekme planı var. Bunları sıraya sokup belirli aralıklarla, yani düzenli aralıklarla video çekmeyi planlıyorum. Çayınızı kahvenizi alacaksınız ve videoları izleyeceksiniz diye tahmin ediyorum. Çünkü ben de YouTube'da hobi ile ilgili kanalları izlerken çayımı kahvemi elime alıyorum ve büyük bir keyifle bu videoları izliyorum. Olumlu eleştirileri ve yapıcı olumsuz eleştirileri her zaman açığım. Tabii ki uslubu korumak kaydıyla.
Burası dostların buluştuğu sohbet muhabbet ortamı. Sizler sayesinde de çok güzel bilgiler alıyorum. Özellikle genç kardeşlerim var. Boş işlerle uğraşacaklarına hobi ile ilgileniyorlar ve birikimlerine birikim katıyorlar. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Hobi ile ilgili neler oldu? Biliyorsunuz hobi köşemde can dostlarıma elimden geldiğince iyi bakmaya çalışıyorum. Şu an granül yem atıyorum. Malawi cikletlerim maşallah yemin içinden geçiyorlar. Bir arkadaşım bana yavru Malawi cikletlerini verdi. Daha sonra geri almadı. Bu güzellikler bana geldiğinde iki santimetre boyundaydı. Şu an damızlık altı boya ulaştılar. Neredeyse dokuz on santimetre boya geldiler. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Erkek beta shadow aldım ve erkek Japon balığı fındığı aldım. Fındığın karın kısmını muayene ettiğimde erkek olduğunu anladım. Erkek Japon balıklarında anal yüzgeç bölgesini hafifçe ellediğinizde elinize kordon gibi bir yapı gelirse erkektir. Yumuşaksa dişidir. Bilginiz olsun. Ben bir konu anlatırken başka konulardan da bahsediyorum. Çünkü akvaryumda konular iç içe. Dişi Flower Horn Pakize maşallah bayağı bir büyüdü, gelişti. Elma salyangozundan yavru aldım. Cüce kerevitlerden yavru aldım. Dark Blue Moskov lepistesler yavruladı. Adi salyangoz, minare salyangoz ve ramşon salyangozlardan hiç bahsetmiyorum. Maşallah onlar da bayağı çoğaldılar. Ben salyangozların çoğalmasından şikayetçi değilim. Benim açımdan bir sıkıntı yok. Biliyorsunuz bende dört tane sekiz litre hacimli karides kabı var. Karides kaplarını kendi halinde bıraktım. İçlerinde balık olmadığı için bitki ve salyangozlar ile birlikte içinde mini ekosistem dönüyor. Yani biyolojik döngü işliyor. Hobi ortamı benim için bir gözlem ortamı. Bu hobi kanalını açmamın sebebi bilgi ve deneyimlerimi sizlerle paylaşmak. Bu aralar aklıma estikçe canlı yayın açtım. Canlı yayınlara katılan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Daha önce de söylediğim gibi bu kanal bilgi paylaşım kanalı. Akvaryum hobisi ile ilgili bildiklerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. iki bin yirmi dört yılı içinde yapay zeka uygulamalarında kullanarak videoda editleme yaptım. Yani yapay zeka uygulamaları sonucunda ortaya çıkan video ve resimleri video editlerken kullandım. Bu kanalı ilk açtığımda videolar daha acemi olarak çekiyordum ve seslendiriyordum. Ancak Kendi çapımda incelemeler ve araştırmalar yaparak video editleme kısmını geliştirdim diyebilirim. Hobi kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu videoları hazırlarken bayağı bir vakit geçiyor. Vakit buldukça videoları editlemeye çalışıyorum. Etkileşim olduğunda hobi ile ilgili daha çok video çekesim ve canlı yayın açasım geliyor. Belki bunu defalarca duymaktan sıkıldınız ama ara ara hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılı güzel geçti diyebilirim. iki bin yirmi beş yılında da hobi köşemde hobi ile ilgili bir şeyler yapmaya çalışacağım ve gelişmeleri sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bu sene su mercimekleri bayağı gelişti ve eşe dosta bayağı bir su mercimeği hediye ettim. Tabi su mercimeklerini beğenmeyen hobiciler de var. Işığı kesiyor diye ve çok sağa sola bulaşıyor diye beğenmeyen hobiciler olabilir. Genellikle uzun videolar çekmemeye çalışıyorum çünkü uzun videolar çok fazla izlenmiyor. Akvaryum Doktoru Hobi kanalının iki bin yirmi dört yılı özeti ile ilgili bir görüntü paylaşıyorum. Maşallahlarınızı esirgemeyin dostlarım. Tabi arada troller de geldi ama trollerin gelmesi önemli değil. Bana göre önemli olan sizin gibi hobi ile ilgilenen abonelerin gelmesi, etkileşimde bulunması. Arkadaşlar bu hobi kanalında biz bizeyiz. Olumlu eleştirilere ve yapıcı olumsuz eleştirilere her zaman açığım. Bazı kişiler vardır kendisini dev aynasında görür. Her şeyin en iyisini ben biliyorum der. Mümkünse bu kişilerden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Hobi kanalımda kullandığım yemler, malzemelerden bahsediyorum. Yanlış anlaşılmasın. Amacım kesinlikle reklam yapmak değil. iki bin yirmi beş yılında da kargo açılım videoları veya Pet Shop'tan aldığım balık veya ürünler ile ilgili videolar gelecektir. Dediğim gibi reklam olarak anlaşılmasın. Kafamda pek çok hobi ile ilgili video çekme planı var. Müsaitlik durumuma göre bu videoları hobi kanalımda yayınlamaya çalışacağım. Sizler de yorumlar kısmında yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hobi kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz ve like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Hobi ile ilgili diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.